Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Halk Bankası üzerinden kolay adres nasıl tanımlanır? Yine fast sistemi üzerinden yedi yirmi dört E F T nasıl yapılır arkadaşlar? Bunu anlatacağım. Bildiğiniz üzere kolay adres ve fast kavramları artık hayatımıza girmiş durumda. Peki kısaca özetlemek gerekirse kolay adres nedir? Kolay adres arkadaşlar bizim kişisel bilgilerimizi, yani telefon numaramızı, mail adresimizi ya da T C kimlik numaramızı herhangi bir I B A N adresine tanımlamamız. Bu tanımlama sayesinde I B A N numarasıyla kolay adres eşleşiyor ve artık uzun uzun I B A N numarası söyleme gereği duymayacağız. Mesela arkadaşlar T C kimlik numaranızı bir bankadaki I B A N adresinize tanımladınız, eklediniz. Bu sayede artık T C kimlik numaranızı birisine söylediğiniz zaman kolay adres olarak o kişi sizin I B A N adresinizi girmeyecek. Sadece T C kimlik numaranızı girerek hesabınıza para gönderebilecek ve bunu yedi yirmi dört yapabilecek arkadaşlar. Yani herhangi bir gün kısıtlaması yok. yedi yirmi dört bu işlemi yapabiliyoruz. Peki Halk Bankası üzerinden bunu nasıl yapacağız? Öncelikle Halk Bankası mobil bankacılık sistemine giriş yapıyoruz. Şu sol üst tarafta üç tane tırnak işareti var arkadaşlar. Buna tıkladım. Daha sonra ikinci alanda gözüken para transferi alanına tıklıyorum arkadaşlar. Evet, burada zaten üçüncü sırada kolay adres gözüküyor. Burayı seçiyorum. Açılan ekranda üst tarafta kolay adresle transfer, alt kısımda ise kolay adres tanımlama alanı var. Biz ilk önce kolay adres tanımlama yapacağız. İkinci sekmeye bastım arkadaşlar. Açılan adreste hemen alt tarafta yeni kolay adres tanımlama alanı var. Tıkladım buraya. Evet arkadaşlar, hemen üst tarafı tıkladığımda hangi kolay adresinizi tanımlamak istediğimizi soruyor. T C kimlik numaranız mı, telefon numaranız mı, e-posta adresiniz mi? Ben T C kimlik numaramı tanımlayacağım için üst tarafı seçtim. Altta T C kimlik numarası gizli olarak gözüktü. Devam diyorum. Çıkan ekranda T C kimlik numaranızı bu I B A N adresinize tanımlamak istiyor musunuz diye soruyor. Onayla dedim. Başarıyla gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Evet, kolay adres tanımlamayı gösterdim arkadaşlar. Şimdi size fast sistemi üzerinden yedi yirmi dört E F T nasıl yapacağız bunu göstereceğim. Yine bu üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Para transferi alanına tekrar geldim. Bu sefer fast yazıyor. Hemen ikinci sırada gördüğünüz gibi. Buraya tıkladım. Açılan ekranda arkadaşlar üst kısımda hesap bilgileriniz yer alacak. Aşağı indiğimde bana I B A N ile yazan kısmı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada neyle göndermek istediğinizi soruyor. İsterseniz I B A N ile de fast sisteminden yedi yirmi dört para gönderebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Fakat biz yine kolay adres kullanacağız. Tıkladım I B A N ile yazan kısma. Kolay adres ile olarak çevirdim burayı arkadaşlar. Gönderim türü diyor. T C kimlik numarası, vergi kimlik numarası, yabancı kimlik numarası, pasaport numarası, telefon numarası ve e-posta adresi ile seçenekleri mevcut. Ben telefon numaramı göndereceğim arkadaşlar. Başka bir bankada telefon numaramı kolay adresi olarak tanımlamıştım. Alt tarafta hemen cep telefonu numarası kısmı çıkıyor. Başında sıfır olmadan cep telefonu numarasını giriyorsunuz arkadaşlar, göndermek istediğiniz kişinin.
Tabii kolay adres olarak tanımlamış olması gerekiyor. Evet, bilgiyi girdikten sonra devam tuşuna bastım. Tutar kısmı geliyor arkadaşlar. Ne kadar göndermek istediğimizi soruyor. Tutar bilgisini de girdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada şu an iki yüz elli T L'lik bir limit mevcut. Bu limit yakın zamanda kaldırılacak. Sınırsız şekilde transfer yapabileceğiz arkadaşlar. Deneme amaçlı olduğu için şu an iki yüz elli T L ile sınırlandırdılar bu işlemi. Açıklama kısmına herhangi bir şey yazabilirsiniz. Transfer türü diyor. Buradan bireysel ödemeyi seçelim arkadaşlar. Bu önemli değil. Devam dedim. Devam dediğim zaman arkadaşlar bilgilerin çıktığı, karşı tarafın bilgilerin yer aldığı bir alan çıkıyor karşıma. bir lira yirmi kuruş bu bir ücret kesiyor. Burada soranlar oluyor arkadaşlar, ne kadar ücret kesiyor, ücret kesiyor mu gibisinden. Sizin bankayla anlaşmanız neyse onu kesiyor. Yani E F T gönderirken, normal E F T yaparken ne kadar ücret kesiyorsa şu anda onu kesiyor arkadaşlar. Herhangi bir ücret kesmiyor onun dışında. Mesela başka bir bankada benim hiç e, para transferlerinden hiçbir ücret kesilmiyor. Bu sistemi kullandığım zaman da kesilmiyor arkadaşlar. Burada bir sıkıntı yok. Netleştirelim bu konuyu. Onayla diyorum. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi diğer bankadaki hesabıma gidip size e, paranın geldiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere nasıl oluyor? E, Türkiye Halk Bankası'ndan yüz doksan beş lira on dokuz kuruş gelmiş gözüküyor. Bu aynı havale sisteminde olduğu gibi, yani başka bir bankadan bankaya gönderme gibi değil de sanki aynı bankada havale atıyormuş gibi anında düşüyor. Artık öyle yarım saat on beş dakika E F T bekleme olayı tamamen kalkmış durumda arkadaşlar. Mükemmel bir sistem yani kısacası. Diğer bankalara ilişkin kolay adres nasıl tanımlanır? Yine fast sistemi üzerinden E F T nasıl yapılır arkadaşlar yedi yirmi dört? Bunu anlatan videolar kanalımda mevcut. İzleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.